Ape'de de arkadaşlar aslında güzel bir Adam Eve'si var bu arkadaşımızın. Adam Eve çalıştı, testini attı, tutundu fakat Bitcoin ile birlikte salınımında aşağıya bıraktı kendisine. Hatta buradayken şu tepelerden ötürü, şuradaki ufak tepelerden ötürü ben bir short işlem aldım. Beni şu pinle stop etti ve fiyat aşağı indi. Discord kanalında benimle birlikte de aynı şekilde bu işlem alan vardı. Muhtemelen onlar da stop oldular. Şuradaki karı kaçırmış olduk. 16.14'ten mi 15'ten mi şuradan bir yerden girmiştim. %15'lik bir düşüş yaptı. Bunu kaçırdık arkadaşlar. Çünkü şurada stop olduk. Şu an tekrar Adam Eve'nin üzerine çıkmış. Adam Eve'nin hedefi arkadaşlar 20 dolar. Fakat bu arkadaşımızda çok ciddi bir RSI uyumsuzluğu mevcut. Gördüğünüz gibi. O yüzden bu kardeşimiz tekrar Eve'nin tepesine inme ihtimali var. Yüksek. Bir 15.40'lar vesaire gösterebilirler tekrar bu uyumsuzluktan ötürü. Veyahut uyumsuzluk devam ederken anlık bir yükseliş, bir fake out yukarıya Adam Eve'yi tamamlamak için, bu formasyonu tamamlamak için yukarı yönlü bir hareket getirebilirler. Çünkü bunun sağ solu belli olmuyor. Bitcoin'le alakasız bir şekilde yükselip düşebiliyor bir NFT coin olduğu için. Şöyle çizgi bazlı göstereyim size. Daha iyi anlarsınız Adam Eve'yi. Altına düştüğünde de testini atıyor. Başarısız oluyor yine. Ondan sonra kırıyor. Henüz oraya teste gelmiş değil. Muhtemelen buradaki tepe uyumsuzlukları ape tekrardan aşağıya basacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi şu an iki tane ihtimal var. Ya Adam Eve için 20 dolara kadar çıkması gerekiyor. Ya da RSI uyumsuzluğu çalışacak ve fiyat aşağı yönlü bir salınım yapacak. Harmonik patern görünümü de var bu arada. Rakamlarına bir bakmak lazım bunun. Belki bir cipher vesaire bir şeye denk geliyor olabilir. İsteyen incelesin. Ben harmonikle uğraşamayacağım. Ape çünkü benim çok dikkat aldığım bir coin değil. Sadece soranlar olmuştu. O yüzden bakıyorum. Burada bir cipher vesaire oluşabilir. RSI'yi da düzeltirse eğer negatif uyumsuzluktan ötürü belki harmoniye de devreye sokup böyle bir 13 dolarlara kadar, çünkü bunun birazcık da destek bölgesi ve direnç bölgesi 13 ile 12 dolar bandı şu aralık.
Belki oraya kadar indirebilirler ama dediğim gibi şu an fiyat tam ortada. Buradan ne shortlanır ne longlanır arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bir RSI uyumsuzluğu, bu negatif düşüş belirtisidir. Bir de Adam Eve var ve ama Adam Eve kırılımını yaptıktan sonra testi başarısız olmuş bir Adam Eve ve hala yoluna devam etmeye çalışıyor ama ne kadar çalışır ne kadar çalışmaz bir fikrim yok. Ama bunun hedefi 20 dolar arkadaşlar. 20 dolara da çok bir şey kalmış değil zaten. 2,5 dolarlık bir şey kalmış yani. Belki 2,5 dolarlık bir yukarı artış ve ondan sonra negatif uyumsuzluk aşağıya doğru çalışabilir. Ape için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.